Maspo Enerji Ala-2 Jeotermal Santrali ülkemize, Manisa'mıza hayırlı olsun inşallah. Milletimize hayırlı olsun inşallah. Milletimize hayırlı olsun inşallah. Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi Maspo Enerji Alaşehir'e geçiyoruz galiba. Öyle mi? Evet, Remzi Bey'i görüyorum. Murat Bey'i görüyorum. Yasemin Hanım'ı görüyorum. Şöyle maskelerle tabii herkesi de rahat tanıyamıyoruz. Vali, milletvekili olarak kimler var? Evet. Tamam. Evet, şimdi arka tarafta Veysel Bey midir o? Değil, değil mi? Şöyle bir zoomlayalım. Tesisi görelim. Evet. Bir jeotermal tesisini de burada açıyoruz. Alaşehir ve tüm milletimiz için hayırlara vesile olsun diyor. Maspo Enerji'nin açılışını da yapıyoruz. Gerek Gürmen Grup için gerekse ülkemiz için hayırlı olsun diyoruz. Makaslar bugünün anısına sizde hatıra olacak. Kordela ile beraber sizde kalacaktır. Ve dua makamında Ya Allah, Bismillah diyoruz. Ve kordeleyi de öyle kesiyoruz. Ve kordeleyi de öyle kesiyoruz.